Dün gece yarısı başarıyla icra edilen Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla teröristlerin saklandıkları barınak, sığınak, mağara ve inler isabetle vurulmuş ve hamdolsun kullanılmaz hale getirilmiştir. Hainler için hiçbir yer güvenli ve korunaklı değildir. Vakit hesap vaktidir. Vakit dökülen kanların hesabını damla damla sorma vaktidir. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizi tüm gücümüzle destekliyor. Gazaları ve mücadeleleri hayırlı olsun diyor. En alt rütbeden en üst rütbeye kadar hepsini birden tebrik ediyor. Başarılar diliyorum. Alemde şer bitmezse Oğuz'da er tükenmez, asla da tükenmeyecektir.